Evet değerli arkadaşlar, belirsiz integral birinci testle devam ediyoruz. İntegral verilmiş, dx integralinin sonucu kaçtır diyor. Hemen üç x karenin integrali x küp, eksi dört x'in integrali eksi iki x kare, birin integrali x ve sonuna bir c ekliyorum. Cevabımız Denizli. İşleminin değeri kaçtır demiş. D kare bölü dx kare diyor. Yani sağında bulunan ifadeyi iki defa iki defa türevle demek istiyor. Şimdi bir defa türevlediğimde integrali yok ederim. D bölü dx, açtım bir parantez, x kare artı dört. Bir kez daha d bölü dx ile türev aldığım zaman iki x sonucu gelecektir. Üçüncü soruma geçtim. F ve G x'e bağlı fonksiyonlar olmak üzere integralinin değeri kaçtır diyor. İntegral açtım. Bakınız içeride görülen bu ifade, içeride görülen bu ifade f bölü g'nin türevidir. Öncelikle bunu tanımamız gerekiyor. Biz de bunun farkına vardık. F bölü g'nin türevi dx dedik. Türev integrali yok edecektir. F bölü g içeriden olduğu için, yani türev ibaresi içeriden olduğu için sonuna sabit olan c'yi de ekliyorum. Cevabımız f bölü g artı c. Dördüncü soruma geçtim. Fx integrali verilmiş, bir fx fonksiyonu integral halinde verilmiş. Buna göre fx fonksiyonunun x eşittir pi bölü dörtteki teğetinin eğimi benden isteniliyor. Yani f'in türevinde pi bölü dört bizden isteniliyor. Hemen f'in türevini alacak olursak türev integrali yok edecektir. Sinüs x artı kosinüs x. Yani bunu dışarıdan aldığımız için bakınız c sabiti gelmeyecek. Buraya da kırk beşi koyduğumuzda sinüs pi bölü dört artı kosinüs pi bölü dört. Her ikisi de kök iki bölü iki olduğu için buradan cevabımız kök iki gelsin. Evet değerli arkadaşlar, beşinci sorumla devam edeceğim. beşinci sorumda fx fonksiyonu verilmiş, fp nedir diyor. Öncelikle tabii ki de fx eşittir. Tabii ki de şurada türev alarak işe başlayacağım. İntegral, bakınız d bölü dx ile türev alıyorum. Ya aslında şöyle düşünebiliriz. Yani içeriden türev ibaresi var. Yani f'in şöyle bir düşünceye girersek türev integrali yok edecektir mantığından. Buradan fx artı c, yani içeriden türev mantığı söz konusu. Buradan yani şunu silelim.
Sinüs x artı x kare artı c gelecektir. Buraya da pi koy demiş. Sinüs yüz seksen sıfırdır. Pi kare artı c. Yani cevabımız B seçeneğidir. Altıncı soruma geldim. Eşitliği veriliyor. Buna göre integral fx dx integrali nedir diyor. Şimdi integral f x eksi iki çarpı x dx verilmiş. Her iki tarafın türevini alarak başlıyorum. Türevi dışarıdan aldığım zaman yine türev integrali yok edecek. F x eksi iki çarpı x diyorum. Bakınız artık c gelmiyor. Çünkü dışarıdan türev alına, alındığı zaman türev alınan bir ifadede sabit sayı çıkmaz. Karşı tarafında türevini almak durumundayım. Buradan dört x küp bölü ikiden iki x küp artı iki x gelecek. <coughs> Her iki tarafı bir x'e bölüp f x eksi ikiyi bir oluşturalım. iki x kare artı iki. X yerine de x artı iki yazacak olursak, yani fx bulunması gerekiyor. iki x artı ikinin parantez karesi artı iki. Şimdi bunun da integralini al demiş bana. Alıyorum şu ifadenin integrali. İntegral iki parantezinde x artı ikinin karesi artı iki dx iki bölü üç x artı ikinin kübü integral alıyorum. Artı iki x artı c'dir. Bunu da e, açacak olursak, şurada küp açılımı yapacak olursak sorumuzun cevabı Edirne seçeneği gelecektir. Yedinci soruma geçtim. Fx fonksiyonu R'de sürekli ve türevlenebilir bir fonksiyon olmak üzere. İkinci türevi integralin içine koymuş, eşitliği veriliyor. Şimdi buradan bir, bir türev ibaresiyle integrali yok ettiğim zaman f'in türevi tabii ki de bir de c gelecek, eşittir x küp eksi iki x artı c olacaktır. Şimdi fx fonksiyonunun A'da yerel ekstremum noktası. Bir kere f iki eksi üçe eşit. Bunu biliyoruz. Yerel ekstremum noktası diyorsa f'in türevinde iki de türevin köküdür. Bunu bir önceki testlerde de defaatle söyledik. F'in türevinde x artı c eşittir x küp eksi iki x artı c geldi. Şimdi Bu C'yi de karşıya atacak olursak şimdi bazılarınız da şunu duyar gibiyim. C'ler birbirini götür. Hayır. C'ler birbirini götürmez değerli arkadaşlar. C'ler birbirini götürmez. Bunlar keyfi sabitlerdir her ikisi içinde. Yani biz buna C bir, C iki şeklinde de değerlendirebiliriz. Buradan gelen C ile buradan gelen C aynı C'ler değildir. Hatta ben buna bir koyayım. C eksi C bire mesela C iki diyelim. Yani burada C harfine takılı kalmamak gerekiyor. Ben yine C diye devam edeceğim. Ben buradaki keyfi sabiti arıyorum. F'in türevinde ikinin sıfır olduğunu bildiğim için iki koydum yerine. Artı C eşittir sıfır. C buradan eksi dört geldi. Biraz daha yer açayım kendime. Bir kez daha integral alarak bir adım daha geriye ulaşıp yani fx'e ulaşmak istiyorum. Çünkü f dört bana soruluyor. Bir adım daha geriye gittim. X küpün integrali x üzeri dört bölü dört. Yani ters türev operatörü uyguluyorum. Eksi iki x'in integrali x kare. Bir de buradan c eksi dört idi. Hemen onu da neyin türevi eksi dörttür? Tabii ki de eksi dört x'in. Bakın bir daha c kullandım. Çünkü geri adım geliyorum. İntegral alıyorum. Yani c'leri birbirine karıştırmayalım. Bu kez bu c'yi bulmak adına bana f ikinin eksi üç olduğunu şurada vermişti. Hemen onu da kullanalım. X yerine iki koyduğumuz zaman dört eksi dört eksi sekiz artı c eşittir eksi üçtü. C buradan beş gelecektir. F dördü de benden istiyor. Hemen artık fx fonksiyonunda dört verdim. Burada dördün dördüncü kuvvetini dörde böldüğümde dördün üçüncü kuvveti gelir. Yani altmış dört gelir. dördün karesi eksi on altı. dört kere dört on altı ve sonunda c var. O da beş. on altıdan otuz iki gitti. otuz iki beş daha otuz yedi gelsin.